Duydunuz mu? Susuzluktan çatlamış topraktan çıkan sesimi. Kızgın güneşin altında beklerken o mutlak sonu yeryüzünü kaplar gibi kanatlarını açmış, haşmetli bir kartalın tüyü düştü üzerime ve 1000 yıllık uykudan uyandım. Birden şimşekler çakmaya, rüzgar uğuldamaya, bardaktan boşanırcasına yağmur yağmaya başlamıştı. Hiç kimse ket vuramazdı ışığı insanların önünde parlayanlara. O gün orada siz de olsaydınız benim gibi yürekten inanırdınız. İnancına bir kaya gibi tutunmuş olanların önünde açılacak kapılara.
Vatan toprağıyım ben. Kaderine terk edilmeyen, o büyük önderin şahsi meselesi, son hayaliydi. O müjdeli haber geldiğinde, yeniden vuslata erildiğinde, dağlar, ovalar, çiçekler, kuşlar dile geldiğinde oradaydım. Bir bayram yeri neye benzer görmeliydiniz.